I like to sing, dance, pretend, and I like to have fun, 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 fun. Hi.
Abicim bir sus.
Helal helal.
Oy.
Atıyorum gir.
Gir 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 gir
Al Görkem Spike.
Arkada arkada.
gir gir.
Ona koyayım dur.
Hangi arkada amına koyayım ya. Kur Görkem.
Şerefsiz.
Aradan kasemizi de attık kanka. Beyler. Çünkü ben bir
Amal evladı öldü.
Oynamadın sen şimdi.
amcayım.
Çünkü ben bir amcayım, amcayım ben bir amcı.
Yedik.
Oğlum adam arkada.
Adam arka.
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
Çözecek koş.
Yenildik amınım.
Helal lan.
Yenildik amınım.
Ananı Spike sal. Abi bu mal kötü oynuyor.
Abi.
Bir sıfır beş amcık seni.
Omen burada.
Görkem ben...
Helal.
<laughs>
Oğlum ben de girilmiyor sanıyordum. Fuck ya.
Oğlum.
Kur Görkem kur. Görkem kursana.
Oğlum adam var sandım.
Kuruyor ya.
Şurada kanka.
Canı bir helal. Kendim öldürdüm, kendim helal diyorum.
Çok iyi be.
Gördünüz.
Önünde.
Şunu bir indir Görkem.
İndirdim kanka.
Görkem piçi gaza gelip gelmiş ama.
Beyler yine fantom çek.
Ananı.
<coughs> Abi Ege ne yapıyorsun? Ha, ha, ha. Çek çek çek.
Abi Mehmet malı ya. Mehmet malı beni kör etti ya. Ya senin amına koyayım.
Amına koy.
Bu arada ki Mehmet, Mehmet bir daha öyle kör atarsan ana bacı gireceğim.
Ben de
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Abi, abi, abi.
Çünkü ben bir amcıyım.
Çünkü ben bir amcayım, amcayım ben bir amcı.
Nerede oğlum bu adamlar?
Kemal yarraydın kanka.
bir v beş yaparsan sana helal olsun amına.
<laughs> O kadar güzel gitti, tam ulti açtık arka.
Çünkü sen bir amcasın.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Kalbimin ortasına bıraktım.
Seyircimiz de yok zaten, kuduracağım amına koyayım.
Arkadan gelmiş.
Oğlum.
Amını mamını damını şimdi.
Mehmet'in namını damını ni.
Ya.
Orada adam var. Dikkat et Mehmet.
Allah'ım.
Merhabalar.
Shift'le çık yukarı. Yukarı shift'le çık.
Gel. Ege sakinleş.
Sakinleş.
İşte.
Ölüyor mu amına? Ölüyor amına kodum. Evet, dışarıda yarrağı yiyor.
Ee, ben yiyorum şu anda, <laughs> şardoma değil.
Geldim beyler.
Kim yiyor şu an en fazla beyler?
Ananı sikeyim Görkem, yanlış attım kanka, pardon.
Hak ettim.
Fuck man.
Mehmet ne yapıyor?
Mehmet lan oğlum, Mehmet'i harbi
Mehmet ne yapıyor Mehmet? Oğlum.
Mehmet götüne bal mı soktun? Mehmet ne yaptın?
Kardeşim.
Kardeşim yükleme yaptın mı?
Yılan ol bakayım.
Yılan ol bakayım abine.
Çünkü ben bir amcayım.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Helal, alırız böyle hadi.
Ama beyler.
Helal. Oy.
Çünkü Ege bir amca.
Bak böyle bir shift basıyorsun.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
Bak bunu açtı ya, ananın amı.
Amına koy.
Kemal'e-
Öldü be Kemal. Onun
Ananı avradını.
Amına koy.
Kemal niye konuşmuyor? Ağzına yarram mı kaçmış?
<laughs> Oy.
Kafasına yedi.
Aa aslan.
B B.
B mi? Anasının şeyiymiş ama.
Görkem sen ne ara öldün? Ya amına koyayım sen kendini tutuyorsun beni yavaşlatıyorsun. Benim öyle şey.
Çözdüm ki.
Ha. Ya.
Ninja.
<laughs>
Ninja.
Hepsini öldürdü.
<laughs>
Ananı sikeyim bıçak oynuyorlar.
Mehmet. Mehmet. Mehmet şöyle al. Mehmet al şöyle. Mehmet koş başla.
Ananı sikeyim almasın.
Yarıya kadar çöz bırak. Bırak.
Ah be.
Ananı sikeyim. <laughs> Yoksa götü kaptırıyorduk amına koyayım.
Cici amına.